Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Specimen Zero oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu bir kere oynadım. Yani çok kötü bir yerde öldüm. Bir de arkadaşlar oyun Dark Pusier'a çok benziyor. Yani tıp tıp aynı gibi bir şey. Sadece onda elektrikler kesiliyordu. Bunda yaratık var. Böyle örümceğe benziyor yaratık. Çok uzatmadan başlayalım o zaman. Bir de oyunda online sistemi var. Güzel, arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Yani oyunun özelliği güzel. Bu güzel olmuş. O zaman başlayalım. Normal iyi ya. O zaman normalden başlayalım. Hadi bakalım. Yani oyun uzun bir oyun. Yani Dark Pussier o da uzun bir oyundu ya. Tamam. Hastanede bir yerde uyandık. Anahtar al. İğne. İğne şey yarıyor. Bir tane silah var. Oraya yarıyor diye biliyorum. Ah, el freni al. Buraya saklanabiliyoruz. Tamam, aç kapıyı. Şöyle her yere bakalım da, çünkü her yerde bir anahtar çıkıyor. Aç şurayı, ışığı. Buralarda bir şey yok. Tamam, sargı bezi var burada. Şuraları aç. Bu oyunu seri yapacağım. Yani uzun bir oyun ya. Yani bitireceğim bu oyunu arkadaşlar. Sonunu merak ettim. Daha yeni bir kere öldüm. Mal gibi öldüm ya. Aç şuraları. Bu oyun arkadaşlarınızla beraber çok iyi oynanır. Aha, tablet. Bir ses geliyor lan. Lan ne oluyor ekrana? Ekrana bir şey oluyor. Lan lan. Bak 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 bak, bunlar var ya. Ben bunu ilk oynadığım zaman şey zannettim. Böyle çuvala koyulan insan zannettim. Demek ki şeymiş. O yaratığın yavruları. Ama harbi öyle benziyor ama. Buralarda bir şey yok. Ama pil al. Şunlar şey yarıyor yani. Yaratığın ses yapıyorsun ona. Yaratık oraya gidiyor. Aç burayı. Kilitli. Buraya saklanabiliyoruz. Tamam. Şuraları aç. Pil.
Tamam, aç şuraları. Bir şey yok. Şu iğneleri alalım çünkü oyun bize silah verecek. Oğlum o yaratık geldiği zaman var ya, çok sıkıntı olacak. Sanki ses duyuyorum ha. Bir şey yok. Şu kamera... Aa bak burada, bak. Bak yaratık bu. Bu neye benziyor ya? Bize doğru mu geliyor anlamadım. Ananın geliyor geliyor. Koş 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 koş. Allah kahretsin. Allah kahretsin, sıkıştık ya. Of. Öldük. Hadi öldür lan. Abi ya sıkıştık ya. Şu an mal gibi öldüm. Allah'tan oyunu en baştan başlatmıyor. O güzel olmuş. Yani yoksa çabuk çabuk oğlum. Abi silah bulsak var ya, silah. Bayıltıp şey yapabilirdim ama olmadı, silah bulamadık. Burası kilitli. Ha, tam burada ölmüştüm ya. Ha pil al. Pil al, pil al. Şu el feneri harcamayalım da. Burası da kilitli. Aha. Abi bak bize silah verdin ama mermi verseydin. Al şunu da. Tamam. Ben ne aldım lan? Abi silahımız var, mermi yok. Şunların yanından şöyle. Of, ısırdılar. Aa dur şuradan. Ha bu değilmiş. Sargı bezi yok mu? Şunları aç böyle. Yok buralarda bir şey. Arkadaşlar bu arada Slender'ın oyunlarına başlayacağım. O oyun da çok güzel ya. Slender'ın oyunlarının hepsini oynayacağım. Onu da bitireceğim oyunu.
Şu anda nerede lan bu? Abi mermi yok ki. Kafanı sıkayım. Kaç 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 kaç. Geliyor. Salak gibi ölmeyelim. Buraya key card istiyor diye biliyorum aynen. Aç burayı. Aa, dur dur dur. Abi gelmez değil mi buraya ya? Kapa şurayı. Buraya gelmez değil mi? Bak orada tamam. Kamera olayı şeye benzetti bana oyun ya. Case Animatronics bir oyun vardı ya, korku oyunu. Robot vardı. Ona benzetti oyun bana. Ona biraz anımsatıyor oyun. Hem online'lı. Bak oyun hem online'lı hem de kamera özelliği var ya, çok hoşuma gitti. Abi girmediğimiz yerler var mı? Ana. Abi yine öldük. Bak görüyor musun? Yine aynı yerde öldük ya. Böyle silah olsa kafasından vursak. Abi yine salak gibi öldük. Ya oğlum oyun verse silah amına koyayım. Adamı kafasından vururuz ya. Vermiyor ki silah. Ya mermi vermiyor, mermi. Ya buralara geldik abi. Mermi verse var ya adamın ağzına vururum. Bu yavruları çok gıcık ediyor ya. Baksana. Aç şuraları. Sargı bezi lazım değil. Ha bak buraya girmemişiz. Şu iğneler de iğne. Bir tane silah vardı. Aa, anahtar. Kilitli bir yer var mı? Aa, kaptı. Bacağımızdan ufak kaptı. Kilitli bir yer var mıydı ya? Dur. Dur, aha şu kapı vardı. Buranın değil. Şu ileride bir kapı vardı. Koş koş koş. Yaratık nerede?
Buralarda değil ya. Şurada bir kapı vardı. Ha tamam, buranınmış. Çabuk abi. Oha. Ya bunda mermisi yok. Hayır sokacağım ya. Aa, anahtar. Al tamam, kaç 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 kaç. Buradan hızlı hızlı tüyelim de. Çünkü sıkışacağız yine. Şimdi anahtar aldık. Sadece burası kaldı kilitli yer. Başka neresi var ya? Kilitli yer başka. Aa dur. Tamam anladım. Bir yer daha vardı kilitli olan. Çabuk çabuk çabuk. Ha, kaptı yine. Hızlı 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 hızlı. Koş koş. Tamam. Ya buraya da kir kart lazım ya. Kart lazım buraya da. Bunun aşağısı var mı? Aa, varmış. İn aşağıya. Ha, açılıyor aşağısı. Bu ne? Heh, mermi. Uf, çok iyi çok iyi. Mermi bulduk. Tamam. Artık yaratık düşünsün. Şimdi yaratık düşünsün diyorum. Pat diye önüme çıkıyormuş. Var ya, merdivende çıkarsa var ya direkt öldürürüz. Nerede bu? Buralarda değil. Aa, buradaymış. Gelsin vurayım ağzına. Senin kolunda mı var lan? Ay siktir, aşağı in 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 in. Yok burada vuramam, vuramam burada. Ana! Ya oğlum siktir git ya. Nasıl beni yakaladı? Ya böyle oyunu sokayım ya. O beni nasıl yakaladı? Neyse arkadaşlar burada kalalım. Yani bok gibi yerde öldük. Yani oyunun boku oldu herhalde. İkinci bölüm oyunu bitiririm. Yani diğer videoda bitiririm oyunu. Evet arkadaşlar videonun daha sonra gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.